Çok çalışıp başarısız olduğum anlar oldu ve yani ağır. Gerçekten çok ağır. Burası Prato de Valle. Dediğim gibi matematiği sevmeyen birisi, gerçekten hiç hoşlanmayan birisi bu alanda bir yüksek lisans düşünmesin. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Güzel bir cumartesi sabahından herkese selam. Yani demek isterdim hava biraz güzel olsaydı. Ama artık Nisan geldi, hava biraz güneşli olur, güzel olur diye beklerken kapalı bir havayla karşınızdayım maalesef. Yapacak bir şey yok. Güzel bir vlogla karşınızdayım. Benden uzun zamandır istiyordunuz. Abi orası nasıl gidiyor? Dersler nasıl gidiyor? İlk dönem dersleri geçebildim mi? İkinci dönem dersler nasıl? Buradaki hayat nasıl? Hepsini konuşuyor olacağız. Şimdi ne yapıyorum? Spora gidiyorum. Yanlış yürüdüm. Neyse, bakacağım şimdi Google Map'e. Spora yazıldım. Yaz geliyor. Fazla makarna yedik. Göbek gerçekten artık büyüdü. Türkiye'ye gidip geldim. Orada da 4-5 kilo aldım. O yüzden bir spora yazıldım. Kendimi toparlayayım dedim. Ben gerçekten yanlış yürüdüm ya. Önünden mi geçtik? Neyse, geri bir daha yürüyeyim. Dediğim gibi hepsini konuşuyor olacağız. Hepsini anlatıyor olacağım. Umarım güzel, keyifli bir vlog olur. Sizin için de böyle sizin de kafanızı dağıttığınız, sınav dönemi yaklaşırken biliyorum. Şu an streslisiniz. Konuşuyoruz size zaten. Birazcık kafanızı dağıttınız. Bir 10-15 dakika kafanızı dinlediniz. Güzel bir video olacağını düşünüyorum. Şimdi ben spora giriyorum. Size de çok güzel bir işbirliği buldum. Güzel fırsatlar yakalayabileceğiniz ve size uygun olduğunu düşündüğüm işbirliği. Size onu anlatıyorum çok kısa bir şekilde. Ben spora giriyorum. Siz onu izleyin. Sonra vlog devam edecek. Bak size de şeyi göstereyim. Bizde McFit, burada MC Fit. Bilmiyorum. Hadi geliyorum. Evet, bildiğimiz üzere ülkemizde yazılım sektöründe çalışan, bu sektörde çalışıp yurt dışına fırsat yakalamak isteyen, yurt dışında deneyim kazanmak isteyen, global projelerde yer almak isteyen birçok arkadaşım var ve bunu Türkiye'den ayrılmadan evinden yapmak isteyen birçok arkadaşım da var. O arkadaşlarım için güzel bir fırsat olabileceğini düşündüğüm bir işbirliğiyle karşınızdayım. İşbirliğimiz LEMON.IO şirketiyle. LEMON.IO şirketi dediğim gibi yazılım sektöründe deneyimi olan, güzel işler yapabileceğini düşünen, kendine ve deneyimine, donanımına güvenen arkadaşlarımızı globalde fırsatlarla birleştiriyor. Bunun için güzel bir sistem geliştirmişler. Bu sistemin detaylarına biraz inelim ve bu sistemin nasıl işlediğini size birazcık anlatmak istiyorum. Süreçleri şu şekilde ilerliyor. Aşağı bıraktığım linke tıklayarak bir başvuru formu dolduruyorsunuz. Bu başvuru formunu doldurduktan sonra LEMON.IO'nun yetenek ekibi sizle iletişime geçip size bir İngilizce mülakatı alıyorlar. Tabii ki de global projelerden bahsediyorsak, yurt dışı fırsatlarından bahsediyorsak iyi bir İngilizce seviyesine sahip olmanız gerekiyor. İngilizce mülakatını geçtikten sonra LEMON.IO'nun developer ekiplerinden birisiyle teknik bir mülakata giriyorsunuz. Buradaki amaçları sizin gerçekten iyi bir profilinizi çıkarmak, donanım bilginize bakarak, konu hakkındaki bilginize, hangi seviyede bildiğinize bakarak ileride sizi doğru işle eşleştirmeye çalışıyorlar.
Süreç son derece hızlı, hiçbir bürokrasi içermiyor. Sizden komisyon dahi almıyorlar. Siz de çalışabileceğiniz, sevdiğiniz işi yapabileceğiniz, iyi olduğunuz işi yani yazılım yapabileceğiniz güzel bir ortam sağlıyorlar. Diyelim ki müşteriyi beğenmedin, aranızdaki ilişki tutmadı, iş çok zor geldi ya da çok basit geldi. Hiç sıkıntı yok. Bu konuda gerçekten çok güzel bir tutumları var. Diyorlar ki sorun yok, bir sonrakinde sana daha uygun bir iş bulacağız. Gerçekten developer'ı bu kadar düşünen, yazılımcıyı bu kadar düşünen, onun rahat çalışmasını, sevdiği işi rahat yapmasını sağlayan çok güzel bir sistem oluşturmuşlar. Daha fazla bir şey demiyorum. Aşağıya linki bıraktım. Aşağıya girip linki tıklayarak kendi profilinizi oluşturabilirsiniz. Evet, geri geldim. Spordan çıktım. Okula gittim. Yemekhaneden kendime yemek aldım. Şimdi eve doğru yürüyorum. Ben nasılım? Ondan bahsedelim. Ben iyiyim. Bu aralar çok kötüydüm. Bir aralar böyle bu okulun ilk döneminde böyle bir alışma sürecim vardı ki hala devam etmiyor. Alıştım ama gerçekten çok zorlandım. Hani okul tabii ki de böyle çok kolay işte hallederiz değil de çalışıp hallederim diye geldim zaten. Ama hani hayatımda ilk defa çok çalışıp başarısız olduğum anlar oldu ve dedim ki daha ne yapmam gerekiyor? Daha fazla ne yapabilirim? Böyle durumlarla karşılaştım. Şimdi eve gireyim. Burada rüzgar var. %90 sesim kötü geliyor. Evde hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım. Hani buraya gelmek isteyen, yüksek lisans yapmak isteyen, data science üzerine bir şeyler yapmak isteyen insanlar için diyeceğim birkaç cümle var. Geliyorum. Evet, eve geldim. Şimdi masamın başına oturdum. Duşa girmeden, ders çalışmaya başlamadan önce sizle birazcık konuşalım. İlk dönem neler yaşadım? Bu data science neden bu kadar zor? Onlardan birazcık bahsetmek istiyorum. Zor mu? Kolay değil. Gerçekten kolay değil. Çalışmadan, hani zaten hep bunu, çalışmadan bir şey başaramıyorsun ama çalışarak da mı olmuyor? Bunu yaşadım. Mesela üniversitede ben bir sınava bir hafta önceden, 10 gün önceden çalışmaya başlardım. Sınava girerdim, geçerdim, giderdi. Burada bir ay önceden çalışmaya başladık. İlk girdiğim sınavdan hiçbirisinden geçemedim. Böyle olunca stres oldum çünkü bursun ikinci taksidini almanız için derslerden geçmeniz gerekiyor. Belli bir kredi sağlamanız gerekiyor. Bunun zaten bende bir sorumluluğu var. Hani aileme yük olmak istemiyorum. Hemen öyle elde edilebilecek bir para da değil. Bunun zaten stresini yaşıyorum. İlk sınavlardan geçemedim, dedim ne oluyor hani. Çalıştım ve nasıl olmadı? Bunu yaşadım. Sonra ikinci sınavlara daha çok çalıştım. Geçtik. Ama yani hayatımda ilk defa böyle bir sınav notum açıklandığı zaman hani evet sevinirsin güzel not alınca da böyle bağırarak böyle yatağımdan fırlayıp işte bilginin yerine gidip bilgi geçmişim diye bağırdığım anı hatırlıyorum. O yüzden zor. Bölümden memnun muyum? Bölümden gerçekten memnunum. Zaten araştırarak geldim, isteyerek geldim. Hayalim olduğu için bir şeyler yapabileceğimi düşündüğüm için geldim. Yaşadığım şoklar oldu mu? Oldu. Yaşadığım şok neydi? Matematik. Matematiği her zaman sevdim. Üniversite hayatımda da sevdim. Hiçbir sıkıntım olmadı ama burada görülen matematik, anlatılan matematik Yani ağır. Gerçekten çok ağır. Ama bir şekilde halledildi tabii ki de. O yüzden memnunum. Mutluyum. Hani şeyden çok korktum. Hani derslerden geçemezsem direkt aslında şey diye düşünüyorsun. Fail. Hani fail oluyorsun. Geliyorsun buraya, işini bırakıyorsun. Yüksek lisansa geliyorsun ve derslerden geçemiyorsun. Düşünsene. Bunun stresini yaşadım ama hallettim. Çalışılınca halledildiğini gördüm. İkinci döneme geçtik. İkinci dönem dersler daha ağır. <laughs> Yani bir mola verdirmiyorlar. Bir böyle demiyorlar ki hadi birazcık kafanızı dinleyin. Yok, hatta yani şu an öyle bir durumdayım ki vlogu çekiyorum ama bir yandan da böyle yetiştirmem gereken raporlar var. Zaten birazdan ders çalışacağım. Vlogda yani vlog. Günün bir vlog. Günümde ne yapıyorum? Ders çalışıyorum. Raporumu yetiştirmem gerekiyor. Derslerde projeler var. Dersler daha da ağırlaştı. Ama şu var ki, gerçekten şu konu çok memnunum. Hani bir dersi anlamadan, yani bilmeden geçmiyorsunuz. Hani sistem öyle bir sistem işliyor ki sen bu dersi öğrenmeden sen bu dersten geçemezsin diyor. Ve gerçekten öyle. Hani dersi geçtikten sonra gerçekten böyle hani sonuna kadar geçiyorsunuz, anlayarak geçiyorsunuz. Bunu amaçlamışlar ve bence çok güzel. Bu konuda hani haklarını yemem. Bu hani yüksek lisans düşünen varsa, Data Science üzerine yüksek lisans düşünen varsa, burada bir hani İtalya'da yüksek lisans düşünen varsa, hani gerçekten kaynağı güzel kullanırsanız bölümde işlediğiniz dersleri, teori kısmını ve background'unuzu, o temelinizi gerçekten çok sağlam bir şekilde oluşturabilirsiniz. Size bunu hani istemesiniz bile, hani bu kadar çok istemesiniz bile size bunu itiyorlar. O açıdan gerçekten güzel. Mutluyum. Şu an size nasıl aktarıyorum bilmiyorum ama en gerçekçi şekilde aktarmaya çalışacağım. Ben bir duşa gireyim. Sonra dersime çalışmaya başlayayım. Ondan sonra geleyim. Belki dışarı çıkarız. İşlerimi halledersem Data Science üzerine birazcık daha konuşalım. Bu bölümü okumak isteyen, bu bölüm üzerine yüksek lisans yapmak isteyen, bu alanda ilerlemek isteyen arkadaşlarım ne yapabilir? Nelere dikkat etmesi gerekiyor, nelere bilmesi gerekiyor? Bunlardan da bahsederiz birazcık. O zaman ben duşa gidiyorum. Sonra ders çalışmaya başlıyorum. Bay bay. Evet, selam. Geldim. Saat 19.44. Benden geriye bir şey kaldı mı? Hayır. Yoruldum. Kafam dondu yani şu an hani birazcık daha baksam bile bir şey girmeyecek buraya. O yüzden durma kararı aldım. Dersim Financial Matematik diye bir ders. Güzel bir ders diye seçtim. Böyle eğlenceli olur falan diye. Öyle olmadı. Haftada 8 saat. Hani bir haftayı kaçırmanız öyle bir lüksünüz yok. Eğlenceli kısımları var. Böyle hani borsada şirketlerin böyle günü kapatışları falan, işte o yıllık datalarını inceleyip böyle hesaplamalar falan yapıyoruz. Raporlar yazıyoruz. O kısmı eğlenceli ama ağır matematik kısmı da var. O kısmı eğlenceli değil. Bilmiyorum. Ben zorlanıyorum açıkçası ama ne diyoruz? Çalışarak hallolacak.
Ne yapalım ya? Ne yapalım biliyor musunuz? Dışarı çıkalım. Hava çok güzel sanki. <laughs> Neyse dışarı çıkalım. Bir markete mi gitsek? Bir dolaşalım, bir hava alalım. Ondan sonra eve gelelim. Birazcık daha konuşalım. Yani şu an gerçekten ne yapsam bilmiyorum. Böyle hani güzel eğlenceli bir video çekmek istiyorum. Bilmiyorum, şu an umarım böyle keyif alıyorsunuzdur. Dediğim gibi amacım şu an hem kendimden birazcık bilgi vermek, böyle size güncellemek, hem de sizin birazcık da kafanızı dağıtmak. Çünkü böyle o dediğim gibi dönem gelmeden böyle 10-15 dakika size böyle bir koparıp kafanızı dağıtıp sonra sizi böyle çalışmaya geri yollayacağım. Birkaç dakika daha benimlesiniz. O yüzden yapacak bir şey yok. O zaman ne yapalım, dışarı çıkalım hadi. Gidelim. Ben de birazcık hava alayım, kendime geleyim. Ondan sonra bakalım. Evet, şimdi dışarı çıktım. Hava bildiğiniz Ocak ayına geri döndü. Kış ayına. Sisli, soğuk. Böyle birazcık böyle yağmur çiseliyor gibi ama çok anlaşılmıyor. Dondurma yemeye gidiyoruz. Bu bize engel olmayacak. Havanın soğuk olması asla bir sıkıntı değil. Burada çok sevdiğim bir dondurmacı var. Şimdi ona gideceğim. Çünkü hak ettim. Çok çalıştım değil mi? Birazcık kafamıza kan gitsin. Yanlış yola geçtim bir saniye. Bisiklet yolunda yürürsem burada beni parçalarlar. Bu konuda çok gergin insanlar bu arada. Böyle yaya geçidinden olmadığı yerden karşıya geçtiğiniz zaman böyle sizi yargılıyorlar. Arada geçiyorum. Neyse. Ne dedik? Data Science <laughs> değil mi? Evet, çanların çalmasının bitmesini bekledim. Konuşamadım. Ne dedik? Data Science. Bu alanda bir şeyler yapmak istiyorsanız, veri ilginizi çekiyorsa, veri bilimi ilginizi çekiyorsa hazırlıklı olmanız gereken birkaç madde var. Bir kişi daha böyle araba motor sesi yaparsa gerçekten. Neyse, devam ediyorum. Bir, matematik. Dediğim gibi matematiği sevmeyen birisi, gerçekten hiç hoşlanmayan birisi bu alanda bir yüksek lisans düşünmesin. İstatistik bilmeniz önemli, istatistiği sevmeniz önemli. Aynı zamanda yazılım dilleri olarak Python'ın kütüphaneleri, bunlar kullanılıyor aynı zamanda yüksek lisansta. Şu an hani evet böyle hayaliniz varsa İtalya Padova'ya gelmek isteyen, çünkü bana Instagram bence de değil mi? <laughs> Adamlar evlerine gitmeye çalışıyor, ben sırf onlar bunu yapmaya çalıştığı için onlara kızıyorum. Neyse. Dediğim gibi işte İtalya'da buraya gelip yüksek lisans yapmak isteyen ya da başka bir ülkede bu alan üzerine yüksek lisans yapmak isteyen arkadaşlarım var. Çünkü onlarla Instagram'dan DM'leşiyoruz. Onlar için böyle açıklamış da olayım. Düşünen, şu an hatta lisede olan ama bu alana ilgisi olan arkadaşlarım için de açıklamış olayım. Ben keyif alıyorum, zorlanıyorum ama <laughs> keyif alıyorum. Bir sıkıntı yok. Zorlanıyoruz, çalışıyoruz, hallediyoruz. Hayallerimizi gerçekleştirmeye çalışıyoruz. O yüzden hani şunu diyebilirsiniz abi, hani çalışmak bitmeyecek mi ya? Böyle çalışmadığımız bir an olmayacak mı?
Bence olmayacak şöyle. Neden şöyle? Çünkü siz büyüdükçe hayaliniz de büyüyor. Yani çalışıyorsunuz, üniversiteyi kazanıyorsunuz. Üniversiteyi kazandıktan sonra işte yüksek lisans, sonra doktora ya da farklı alanlarda farklı şekiller. Siz büyüyorsunuz, hayaller büyüyor. Hayaller için daha fazla çalışmak gerekiyor onlara ulaşmak için. Hayatın her noktasında güzel bir şeyler yapmak istiyorsanız çaba sarf etmeniz, emek vermeniz, zaman ayırmanız gerekiyor. Ama bu bir sıkıntı değil. Neden? Çünkü sevdiğiniz işi yaparak bunu yapacaksınız. Her zaman dediğimiz gibi. Şu an ben o durumdayım. Yüksek lisans yapmak bir hayalimdi. Data üzerine bir şeyler yapmak bir hayalimdi. Geldik buralara. Görüyorsunuz işte. Ağlıyoruz. Matematik çalışırken. Geldik 25 yaşına. Hala matematik çalışıyorum yani. Değil mi? Ama sıkıntı yok. Keyif alıyorum. Mutluyum. Olduğum yerden de mutluyum. Hepiniz umarım böyle büyüdükçe hayaliniz de büyür. Hepsine teker teker ulaşırsınız. Bugün modum çok yüksek ha, farkında mısınız? Şu arabalar da olmasa, ses çıkarmasalar daha mutlu olacağım. Dediğim gibi ama modumu yükselttim. Böyle keyfimi yerine getirmeye çalışıyorum. Türkiye'ye gidip gelmek bana çok iyi geldi. Onu söylemem gerekiyor. Gerçekten ailemi görmek, sevdiklerimle zaman geçirmek, arkadaşlarımı görmek beni böyle tekrardan bir yeniledi. O yüzden keyifliyim. Şu dondurmacıya geldim mi dondurma alayım. Geliyorum. Ciao. Adama dedim ki hani corn'la niye koymuyordun? O da hem buna koyup üzerine bir de corn yapıştırdı. Bir taşta iki kuş mu vurmuş oldum? Ne yaptım bilmiyorum. Evet. Burası Prato de Valle. Buranın. Bunu bahsettim diğer videolarımda. O yüzden daha fazla size burayı anlatmayacağım. Şimdi buraya bir köşeye bir yere oturup dondurmamı yiyeceğim. Bir yere oturup hemen geliyorum. Öyle işte buraya oturdum. Biraz kafamı dinleyeceğim. Belki müzik dinlerim. Böyle size birazcık ekran burayı göstereyim böyle. Burası güzel bir yer. Böyle eve yakın olması da çok güzel. Böyle arada gelip burada oturup müzik dinleyip etrafı izlemek, birazcık kafa dinlemek, böyle o yoğunluktan çıkıp kendinize zaman ayırmak güzel. Öyle arkadaşlar. Ben iyiyim. <laughs> Beni merak etmeyin. Yani abi nasılsın, abi iyi misin? Böyle çünkü aranızda böyle hani Twitch yayınları açmak istiyorum. Daha sık YouTube'a video atmak istiyorum ama o yoğunluğun içerisinde bazen kaydırabiliyorum. Yani evet, YouTube'u çok seviyorum. Size zaman geçirmeyi çok seviyorum burada. Size içerik üretmeyi çok seviyorum ama arada gerçekten derslerime daha çok ağırlık vermem gerekiyor. Çünkü dediğim gibi, anlattığım gibi gerçekten çalışmadan, çalışarak da zorlanıyorum. Çalışmadan siz halimi düşünün. Ama elimden geldiğince sizin için her zaman buradayım. Bunu asla ve asla unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Haftaya yine bugün yine bu saatte farklı bir içerikte karşınızda olacağım. O zamana kadar kendinize iyi bakıyorsunuz. Bay bay.